Şimdi tipimizi düzeltme zamanı. Aynen arkadaşlar, tipimizi de düzelttik. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bu videomuzda G T A beşte hapishane modunu inceleyeceğiz. Ve bunu incelemek için en başta en önce bir tane polis takımımız lazım peşimize. Hemen buradan polis gelsin. Tek yıldız olması lazım. Ateş etmeden saldırımı yakalaması için. Şimdi polisler gelecek. İsteyen olursa kurulumunu video halinde çekebilirim. Şimdi bu gelsin, yakalasın. Yakala abi. Yakala abi. Yakala. Şimdi bir tane polis arabası gelecek buraya. Aynen. Şimdi bu polis arabasıyla gideceğiz. E'ye basıp hemen geçelim buraya. Şimdi bizi hapishaneye götürüyor. Özel polis arabasında. Ay, kapıyı kırıp girdi. <laughs> Şimdi bizi içeri bırakacak. Arabadan ineceğiz. Oo, artistik yapayım derken arabanın kaputu bozdu. Şimdi iniyoruz. Kendi başımıza, kendi başımıza değil de nasıl desem, oyun kendi kendine bir şeye gidecek. Üstünü değişmeye gidecek Franklin. Şimdi üstümüzü değişeceğiz. Ve özel Amerikan şey olarak özel Amerikan şey kıyafeti, nasıl desem, mahkum kıyafeti turuncu. Onlardan. Merhaba abi. Abi bir fıt versen abi. Lütfen abi. Abi lütfen. Nika zenci dayanışmasından oldu. Zenci ne? Saldıracak mı? Bence saldırma. Saldırma bak. Kodumuz sübyanı. Gel lan. Gel. Zenci dedik. Sigara istedik. Dayanışma dedik. Nikka'ydık lan ikimiz. Nika team.
Neyse. Arkadaşlar burada beyaz noktayla gösterilen yerden nafaka verip çıkabiliyoruz.
Got me gone right now.
beş bin dolar. Ama çıkasım yok benim. Biraz ortada dolaşalım. İşte polisler burada. Gardiyanlar.
Look the fuck out.
Bir yumruktan düşen gardiyanlar.
Sweet Jesus.
Ne yapıyorsun abi?
I'ma teach you a goddamn lesson.
Abi anahtarlığı versen abi, kaçayım abi. Lütfen abi.
Dead already, you just don't know it.
Gözlüklerini olmaz deme ama gözlüklerin de çok güzel. Ya ne var deme lütfen.
Nobody fucks with me, you got it?
Hadi.
I've been waiting to kick some ass.
Çok konuştun, şunları da vereceksin.
Sweet Jesus.
Lan versene şerefsiz, ver ver. Silah, aa silah da düştü. Ama şuradan şimdi ilk olarak ortalığı birbirine katalım. Şuradaki dayıdan. O zenciler. Ama en önce şunlarla bir tanışalım.
Yeah, you got your ass tapped.
Abi, abi sigara versene abi.
I beat that ass up.
Abi bir fıt. Lütfen abi. Abi lütfen gitmem bak. Bir fıt verene kadar gitmem. Abi çok güzel içiyorsun abi. Bir fıt versene lan şerefsiz. Bir fıt istedik vermedi. Sen de sertmiş gibi durma. Ha, ona göre kaç kaç. Kodumuz süpyanları. Erkeksiniz lan bir de. Sıkı gibi kas yapmışsınız. Neyse şuradaki dayımı desem artık, gel abimi desem. Şundan kaçmak için beş milyon vereceğiz. Aslında ben kaçmak için niye beş milyon vereyim ki? Direkt şuradan lafı getireyim. Neyse biz ona Y'ye basalım. Ortalığı birbirine katalım. Sağdır abi. İşte böyle çok manyak bir şekilde etraftaki gardiyanlara saldırıyorlar. Saldırılar. Nerede gardiyan? Ben de sıkacağım. Yeter lan yeter. Artistik yapmayın. Yeter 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 yeter. Yeter bu kadar. Yatma lan sen. Sen ne yapıyorsun? Olmadan dua ediyorsun ha. Saldırmayacağım, acıdım. Dayı ölmüş. Dayı. Adam ölüyorken bir iş yapıyor ya. Helal olsun valla. Neyse E'ye basıp kaçalım. Kaç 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 kaç. Silah. Aynen silahımız geri geldi. Kaç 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 kaç. Şuradaki mavi noktaya gideceğiz.
Buradan, buradan mıydı giriş? Aynen öyle. Mavi noktada helikopter var. Devrede zarar. Şimdi helikoptere bineceğiz. Helikopterden kaçacağız. Kaç abi, kaç abi, kaç abi. Bin bin bin, yürü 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 yürü. Yürü abi. Şu mavi nokta gitmiyor arkadaşlar. Yani bir hata yok. Bunu kapatalım. Şimdi kaçacağız. Şimdi çok gizli bir bölgeye kaçacağız arkadaşlar. Videonun devamında izleyin. En gizli bölgelerden bir, birine kaçacağız. Kimsenin bilmediği, kimsenin bulamadığı. O bölgeyi de geçen gün keşfettim. Hiçbir polisin yaklaşamadığı bir yer. Şuradan bir aşağı inelim. Burada polis teknelerinin gelmesi lazım. Çünkü polis teknesine binip kaçacağız. Uğraşmaya gerek yok. Polis teknesi gelmesi lazım. Şuradan şöyle saklanalım. Polis teknesi gelince denize açacağız. Hemen buraya saklanalım. Ne helikoptermiş ve kaç kişi var? Koşun yine yine doğdu doğdu doğdu. Evet arkadaşlar, şimdi birden kendi kendine bir tane tekne belirlendi. Belirdi. Ondan kaçacağız. Çok gizli bir bölgeye. Bu bölgeyi kimse bilmiyor. Hatta oyunun yapımcısı bile bilmiyor. O kadar gizli. Geçen gün kendim keşfettim. Ama şunu da indirmek lazım. Bir atlama gerizekalı, atlama al. <laughs> Gerizekalı. Evet, şimdi gizli bölgeye geldik. Polislerin hepsi gitti. İşte gizli bölge burasıydı.
Akıntıların en büyük olduğu yer. Polislerin hemen gittiği, bulamadığı yer. O kadar gizli ki polisler bile gelemiyor. Şimdi tipimizi düzeltme zamanı. Aynen arkadaşlar, tipimizi de düzelttik. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.